Arkadaşlar bugün yeni aldığım şeyleri gösteriyorum. İlk önce bir tane şöyle Muzaffer İzgü Ökkeş Bahçıvan. Hiç okumadım çünkü yeniler. Ökkeş'i hiç okumadım. Bir kitabını bile okumadım yani o kadar. Ee, bir tane şöyle Ökkeş Dolmuşçu. Bu da güzel. Şöyle koyayım üstüne. Bir tane daha Ökkeş Dolmuşçu. Ben yanlışlıkla iki tane <laughs> almışız. Farklı sanıyorduk ama aynı almışız. Bir arkadaşıma hediye ederim diye düşünüyorum. Bu da Ökkeş İşportacı. İşporta <laughs> ne demek ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazın. Ben gerçekten bilmiyorum. Sonra üç tane kırmızı kalem. Aslında dört taneydi. Birini kardeşime verdim. üç tane kaldı. üç değil, üç. üç <laughs> demişim. Bunun, bu kalemlerden de e, dört tane vardı. Şu beyazlıdan iki tane vardı. Sarılıdan da iki tane vardı. Beyazlının birini kardeşim aldı. O yüzden böyleler. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.